Olay akşam saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Eğirdir Gölü'nün Yalvaç ilçesi sınırlarında bulunan taş evine giden yaşları on altı ila yirmi arasında değişen beş genç yüzmek için suya girdi. Gençler iddiaya göre dubaları birbirine bağlayıp birleştirerek suya atlayabilmek için üzerine çıktı. Bir süre sonra rüzgarın da etkisiyle kıyıdan yaklaşık iki yüz metre uzaklaşan duba üzerinde olan ve iyi yüzme bilmeyen gençler düşmemek için bir süre çaba sarf etti. Zamanla yorulan gençler suya düşünce olayı gören balıkçı teknesi sudaki gençlerden üçünü kurtardı. Üç kişinin iki arkadaşımız daha vardı demeleri üzerine bölgeye tekrar giden balıkçılar berrak suyun içinde hareketsiz yatan gençleri gördü. Yalvaç Kumdanlı nüfusuna kayıtlı Orhan Yıldırım ve Osman Yıldırım kardeşler sudan çıkartıldı. Ancak öldükleri belirlendi.
Ölenler de kardeş. İkisi de kardeş.
Yok canım.
Kurtarılan gençler Mehmet T, Ramazan K ve Bulut Kaysa olay yerine gelen sağlık görevlileri tarafından kontrol amaçlı hastaneye götürüldü. Cansız bedenleri gölden çıkarılan Yıldırım kardeşlerin cenazeleri kesin ölüm sebebinin tespiti için Yalvaç Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.